Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta arkadaşlar savaş topu haritası ve Kenji ile oynuyoruz. Ve hazırsak maçımıza başlayalım. Ee, bunda bu videoda arkadaşlar ee, Kenji yirmi altı rütbe ya arkadaşlar. Ee, Kenji e, otuz rütbe yapmaya çalışacağız. Eğer otuz rütbe yapamazsak yirmi dokuz yirmi sekiz rütbe de yapabiliriz. Ee, daha oyuncu arıyor. Bunun oyuncu araması biraz bir iki dakika sürüyor arkadaşlar. Yani bakalım ee, uzun sürecek mi bunun oyuncu araması arkadaşlar? Umarım e, uzun sürmez. Hadi ya. Tam da videoya denk geldi bu da arkadaşlar. Acaba videoyu durdurup tekrar mı girsem, ne yapsam arkadaşlar ya? Allah. Arkadaşlar ben videoyu durdurup tekrar gireceğim. Ba- videoyu başlatınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ee, oyuna girip çıktım arkadaşlar. Şimdi e, ana Draco ile girmiş bu sefer. Hemen Kenji'ye tekrar dönüyoruz arkadaşlar ve maçımıza başlıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak, umarım zorlu olmaz. Zorlu olsa vallahi yine yandık arkadaşlar ya. Bakalım nasıl karakterler geliyor. Oha, Chester'a bakın arkadaşlar. Neyse alırız ya bence. Alırız diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bakalım Chester'ı alabileceğiz mi, alamadık. Bizim onu Chester de onu alamadı arkadaşlar. Hemen bakalım. Bizim takım nasıl bir şey yapacak. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben koşuyorum. Ben koştum. Koştum ben. Hayır. Ya arkadaşlar ya. Kaçırdık orada. Var ya, o da yandan atsaydım var ya golü. Ama biraz gergin oldum orada, stresli oldum. Çok şey heyecanlandım orada arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Hop, sana haydi Edgar. Hadi. Hadi Chester. Tamam. Onu Chester'ımız onu alıyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hadi hadi. Bu. Hayır. Hayır hayır hayır. Ch- Chester. Ya bunda da yenilmeyek ya. Ben, ben bu başta yenilmeyek ya. Böyle şimdi ya böyle şey olur mu ya? Bırak. Hadi. Yuh. Yuh. Ya herkes ölüyor ya.
Ya ben böyle dünya görmedim arkadaşlar. Vallahi ben böyle dünya görmedim. Hadi. Hadi bay bu maç. Tamam, sen aldın onu. Hadi. Hayır ya. Hadi. Hadi şu hadi. Hadi shit. Helal. Hadi. Gol atarız. Geldim. Geldim. Hadi arkadaşlar. Umarım gol atarız. Umarım. Shit. Hayırdır oğlum sana lan? Hayırdır lan? Ya arkadaşlar ben orada ultiyi basmıyor muyum ya? Basıyorum ben orada ultiyi arkadaşlar. Neyse kaybettik. Umarım kaybetmedik. Oy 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 oy. Hayır, kaybettik arkadaşlar. Allah'ım ya. Niye hep biz kaybediyoruz arkadaşlar ya? Hep kaybediyoruz arkadaşlar. Hep kaybediyoruz. Bak kulübümüz böyle arkadaşlar. Ee, isteyen gelebilir. Kulüp böyle bir şey. Ee, ben bu kulüpteyim arkadaşlar. İsteyen gelebilir, kulübümüz daha e, dokuz kişilik yer var, isteyen gelebilir. Evet arkadaşlar videomuz Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.